Hepinize arkadaşlar, bugün Minecraft çekiyoruz ve bayağıdır da Minecraft çek yani Minecraft oynamadım. Yeni harita oluşturuyorum. Hayatta kalma Rommel seçiyoruz. Zorluk seçelim mi istiyorsunuz? Bonus sandık olmasın biz Rommel ayaklarımızın üstünde. Koordinat göstersin arkadaşlar. Koordinatları alırız. Evet. Yani buralara geçiyorum. Şunu açacağım. Envanter koru diyorum ve devam diyorum. Başka bir şey seçmiyorum. Video uzun sürer. Canlı yayında da oynarız belki. Aa, ayağım. Neyse. Evet. Oo, başladığımız yer çok kötü. Ya bu ne ya? Bu ne? Bok yerine koymuşsun beni. Evet, beni bok yerine koy. Aa! Oyun kasıyor. Aa! Evet, bu kadar bunu bu oynadığımı görüyorsunuz. Ben mal mıyım? Aa, koşamıyorum, zıplayamıyorum. Aa! Oğlum Minecraft büyük oynayan çocuklar gibi ya. Aa! Burada bir yapı var ama yapının içinde bir bok yok. O yüzden gidiyorum. Geçsene sen. Sen ağaçların altına girebiliyorsun da ben mi gireceğim? Kırarım daha iyi. Arkadaşlar domuz eti yemiyoruz gerçek hayatta. Unutmayın. Oğlum. Ben neredeyim? Ben boş olan bulmam lazım. Köy bulmam lazım. Köy nerede? Köy. Gula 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 gula. O koyun. Gel yatak yaparım seninle. O arkadaşın da var. Gelsin seninle biraz konuşalım. Nasılsın? İyi misin? Çok iyi olduğuna çok sevindim bak, biliyor musun? Çok sevindim. Çok sevindim yani. Siz de çok sevindiniz değil mi? Çiçekleri alacağım. Evet. Ben böyle ararsam iki yıl boyunca bulurum. Evet. Biz gezi yapacağız. Böyle bir yere kurulabilir miyiz? O da var. Kurulabiliriz belki. Ağzını yüzünü dağıtırım. Ama yavru ya, kıyamam. Onların ikisi büyüsün. Ondan sonra görüşeceğiz onlarla. Evet. Aa, aa oyun kasıyor. Orospu çocuğu. Aa. Aa. Altıma sıçtım. Aa.
Altıma sıçtım. Allah'ım kurtar beni ya Rabbi. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşlar altıma sıçtım. Arkadaşlar altıma sıçtım. Altıma sıçmış sayılabilirim. Abi burada neler var bilmiyorum. Hem de çok kötü bir yolda doğdum. Tatil mi oluştursaydık? Orada bir yapı görüyorum sanki. Yok, yapı değil. İnşallah suyun altında bir yaratık yoktur ya, değil mi? Yok, varsa ben bu arada korkudan altıma sıçarım ya. Örümcek öldürdüm zaten. Örümcek gözümü, örümcek gözünü yiyeyim mi arkadaşlar? Acıkınca yiyeceğim, hadi çek. Ya gitsene. Abi ben az önce altıma sıçtım. Siz ne anlatıyorsunuz? Oğlum örümcekler orada doğuyor muydu? Ben ilk defa oynuyorum. Orada lav mı var? Lav gördüm sanki. Evet, lav var. Ve yavaştan gece oluyor. Ben de nereye gideceğim? Heh, şunları alalım ya. Pasta yaparız sonra. Bir alamıyorum. Ben neden Minecraft oynamaya karar verdim ben? Harbi az önce başka bir şey yapıyordum. Şimdi başka bir şey yapıyorum. Madene asla girme. Birinci kural. Ee, açık madenlere girmiyorum. Ben çünkü altıma sıçıyorum. Ben kendi madenimi kasıyorum. Kırıl aşağıdan kırmaya çalışıyorum. Bu ne? Ben o kadar da... Ya bu ne ya? Benim oyun şeklime. Aa, koyulmuş. Lan. Hadi eşek sıpası. Büyü de gel, tamam mı? Büyü, yeme yeme geri zekalı şimdi yeme. Ablak.
Benim gördüğümü gördünüz mü? Görmediyseniz göstereyim. Oğlum bunlar iki tane olmuş. Bunlar artıyor, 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 artıyor. Help me. Oğlum ben neredeyim şu an dayı? Abi ben neredeyim? Ben neredeyim şu an? İnanamıyorum. Oha çok güzel. Gireyim mi lan? Envanter kuru var zaten. Ama şu anda benim envanterimde bir bok yok. Bak şimdi ananı sikeyim ananı. Creeper. Creeper varmış gibi geldi. Evet arkadaşlar, bizim sorunumuz ben mallığım olduğu için. Abi yedinci dakikada da şey yapamıyorum. Ben olduğu gibi yükleyeceğim şimdi, küfür ediyorum ben ya korkudan. Ne yapacağım ben? Çok korkunç ama ben ne yapayım? Korku oyunları yapmasınlar o zaman ya. Minecraft hemen önüme böyle görmediğim yerden bir şey gelmesin. Gör, bu arada eksi birdeyken eksi yüz elli, yüz elli artıyor hala. Ya ben oraya dönmeye çalışsam herhalde iki yıl sonra dönerim. Bu arada ben denizlere açıldım. Denizlerde batık gemi olduğu için. O ne? Ben şuradan giderim bak arkadaşlar. Ben birazcık daha oynayacağım. Çok uzun sürmeyecek çünkü on beş dakika falan filan oynayacağım. O yüzden hemen kapatabilirim bile. Çok hızlı geçiyor zaman. Ve ben iki saattir bir şeyi yiyeceğim dedim ya. Yiyeyim mi? Aa! Zehir. Ha, bitti. Baktım gibi bitti. Şurası bizim yerimiz olsun mu? Biz bir ağaç kıralım ya. Baştan beri ağaç kırmıyoruz biz. Manyak mıyız? Biz kafayı mı yiyoruz? Yani bunları bile... Siz de gördünüz değil mi? Ben yeni oluşturdum haritayı.
Abi ben şu an altıma patır patır sıçıyorum. Siz farkında değilsiniz. Ananı. Patır patır sıçıyorum altıma. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Kırıl. Oğlum buradan bir tane kırılmış. Ama ben gerizekalı. Evet, evet, evet. Aa! İnek bak, bana vurursan seninle ödeşirim. Yemin ederim ödeşiriz. Oğlum bu ineğin şeklini sikeyim, bu ne? İnşallah duymuyordur. Sütünden içtim biraz. Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar görüyor musunuz? Süt var ya. Görmeniz lazım. Süt var bakın aşağısında. Dur lan der yerinde. Geri zekalı. Geri zekalı. Durmuyorsun yerinde, bir de birine geliyorsun, bir de şekil yapıyorsun. Süt var altında, gördünüz mü? Nereye kaçtı lan bu? Önce çıkar diye korkuyorum şimdi de. Arkadaşlar az önce şuradan. Aman koyayım. Oğlum akşam oluyor ya. Ne yapacağım ben? Evet. Ben nanayı yedim galiba. Ben yatak yapamadım. Abi ben ne yapacağım? Oğlum bir sürü inek var lan. Koyun yok, koyun. Koyun olsa keşke. Oğlum size gerek yok ya. Koyun olması. Abi yapılardan bir tane. Aa yanıyor. Yapmam lazım. Abi yatamıyorum, yanıyorum o yüzden. Oh. Oo, yemekler bedava arkadaşlar. <laughs> Ben gece şöyle alayım. Bunları şöyle. Abi ben rahatladım biraz. Çünkü yatak olmasaydı ben şu an nanayı yediydim arkadaşlar. Siz beni bir düşünün. Beni bir düşünün.
Altıma sıçtım. Hiç. Ben bu arada bu yatağı alırım. Alayım mı arkadaşlar? Varili de alacağım ben. Varili de alacağım. O kadar aç gözlüyüm. Beş tane stone hemen doldu. Neyse biz hemen geçelim. Oğlum, oğlum çok korktum lan. Koyun az önce sabahki iki tane vardı. Sizden niye çıkıyor? Siz niye şimdi çıkıyorsunuz? Vallahi videom bitiyordu arkadaşlar. Bu arada video bitti bile. Direkt crafting table yapalım. Evet, bir ilk önce şey, şey yapalım. Tamam. Kazma ve balta yaptım. Madenci serisi gelmesini istiyorsanız bayağı like isteyeceğim bu sefer. Yani ama ben sabahtan beri bir bok yapamadım ki korkudan. Keşke yapabilseydim. Kertenkele. Hmm. Bal kabağını alalım bence. Bal kabağını alalım bence. Oğlum şöyle bir ağaç var mı lan gerçek hayatta? Gövdesi bayağı büyük. Kır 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 kır. Bu kırılmayacak. Balta kırılacak.
İlla düdük makarna olacak. İlla düdük makarna olacak. Makarna değil, düdük makarna. Kurbanda. Yani gayet böyle hani şey yapıyorlar. Hani yiyecek dondurması oluyormuş ya insanların. Onu şey yapıyor, canımı çekiyor artık. Ne oluyor mesela e, amcamın oğlan e, on bir, on bir yaşında mı galiba, on yaşında mı on bir değil mi? O da şeydi, onun
Evet arkadaşlar, kırıyoruz. Diğer Minecraft bölümümüzde bayağı ben like istemiyorum ya. Kendi halinizce beğeneceksiniz beğenin, beğenmeyeceksiniz beğenmeyin. Para kazanmıyorum ki işte.
Aşağı ineceksin, oradan otobüse bineceksin.
Milyon, bir milyon takipçim olunca herhalde size böyle oğlum şunu yok, oğlum yapmıyorsun gerizekalı diyeceğim.
Gelelim hep beraber.
Yani bugün günlerden neydi lan? He şeydi tamam. Salıydı. <sighs> Beni izleyenlerin çoğu bilmiyordur ama şunu söyleyeyim. Ama yaşlılar izliyor lan. Ben daha çocuk gibiyim. Onların yanında çocuk gibiyim. Yani yaşlı dediğime de bakmayın. Benim yaşıma göre yaşlısınız. Gerçeği söyleyeyim. Siz habire öyle diyemezsiniz falan diyebilirsin ama yani arkadaşlar ben istediğimi derim.
Var işte.
İster küfür ederim, ister videolarımı küfür ederim. Yani çocuk çocuklar bile izlemiyor ki beni.
Elbise dedim.
<laughs> Harbi çocuklar izlemiyor bu arada.
Şey dedi. Bizim damat dedi, Allah dedi nereye bineceksin? İki oğlan ben. Onlar beş kişi. Bir annem altı, üç de biz dokuz. Doğru mu? Neyse bineceksin gideceksin. Bir de annem üzüm koparıp geleceğim diye şey yaptı. Ha dedim gittik sıkıştık gittik dedim. Gelirken nasıl geleceğiz dedim. Bu oğlan olacak. Başka zaman dedim gideyim.
Anam düşeceğim mi? Eğilmiyorum değil mi? Eğilmiyorum. Orada balta kırılacak, kırıldı. Ya gitti zaten, ben şunları da kıracağım. Koşan şeyim olmuştur. Kara. Arkadaşlar yoruma yazın kaç tane şeyim olduğunu. Videoyu kapatmak zorundayım. Bayağı uzun oldu çünkü. Hmm, arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Böyle şey. Buraya bırakayım. Spawn point'imi de çekeyim. Tamamdır. Evet. Kaç tane olduğunu yoruma yazdınız mı? Shorts'a atacağım. Shorts'ta görürsünüz arkadaşlar. Neyse şimdiden göstereyim. kırk sekiz. Oha ne diyorsun?
Lise son.
Vay. Diğer bölüm daha çok bir şeyler yapabiliriz gibi gözüküyor şimdiden. Neyse varilimizi koyalım odunlarımızı. Evet, videomuz burada çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha çok böyle farklı içerikler istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazarsanız atarım. FIFA, e-futbol. Yani. Dur, neredeydi?
Yakın sayılır gene.
Emeklerimizi kessin. Bilmiyorum ne yapacak, nasıl olacaklar. Beraber gireceğiz biz ona sınava.
Parlaklık bin alayım mı?
Sınava gireceğim ben de.
Hmm, bak parlaklık çok iyi oldu bak. Karanlık yerlerde güzel oldu bak. Parlaklığı bin aldım sizin için. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar çıktı. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.